Dönüyorlardı. Dönüyorlardı. Kâb-ı Malik diyor ki Resulullah'ın döndüğünü görünce içimizi korku sardı. Şimdi ne bahane uyduracağız peygambere? Ne bahane uyduracağız? Uyduracak bahanemiz yok. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyecek lafımız yok ona. Sonra sordum, benim gibi olanlar var mı? Dediler birkaç kişi var. Münafıklar vardır. Mazereti olanlar vardır. Mazeretsiz gitmeyenler vardır. Hatta Hazreti Ali bir ara bırakıldı o da Medine'de. Bakıyor ki sakatlar var. Bakıyor ki kadınlar var. Münafıklar var. Başka kimse yok. Ben niye bekliyorum burada diyor Hazreti Ali. Ata atlıyor, peygambere yetişiyor yolda. Ya Resulallah beni niye götürmüyorsun diyor. Allah Nebisi diyor ki sen aileyi koruyacaksın burada. Yahudiler var çünkü. Yahudi kavimleri var. Artıkları var. Değişik kavimlerden gelen Yahudi milletleri, diğer milletler var. Her an peygamberin ailesine ve etrafına karşı bir suikast, Müslümanların merkezine karşı, Müslüman kadınlara karşı bir suikast olabilir. Şimdi erkeklerin hepsi yolda. Hepsi Tebük'te. otuz bin kişi Tebük'te. Medine'de çok az insan var. Ali, çünkü Hazreti Ali münafıklara karşı son derece sert, katı ve tedbirli bir insan. Hazreti Peygamber onu bırakmak istedi. Münafıkları caydırmak için git Ali, elim senin sırtında, sen bizimle beraber her yerdesin. Her geçtiğimiz dağda, her geçtiğimiz ormanda, her geçtiğimiz vadide bizim tekbirlerimizin ortağısın Ali. Şehre dön, Medine'ye dön dedi Hazreti Peygamber Hazreti Ali Efendimiz'e. Hazreti Peygamber Medine'ye gelince hep yaptığı gibi yaptı. Abdest aldı, tazeledi abdestini daha doğrusu. İki rekat namaz kıldı. İki rekat namaz kıldı. Sonra mescitte oturdu. Gitmeyenlerin mazeretlerini dinlemeye başladı. Münafıklar geri geri geliyorlardı, sıraya giriyorlardı. Geliyorlardı, Allah'ın peygamberi, hastaydım gelemedim. Resulullah diyordu ki, Allah hesabını bilir. Öteki geliyordu, çocuğum hastaydı gelemedim. Resulullah diyordu ki, Allah bilir hesabı, çek ve git. Kimseye ceza vermiyordu. Herkesi dinliyordu sadece. Sonra çekin ve gidin diyordu. Biri geldi, borçlarım vardı gidemedim ya Resulallah, gidebilirsin dedi. Tek tek mazeretler, yalanlar uyduruyorlardı. Peygamber işlerini biliyordu. Dediklerinin yalan olduğunu farkındaydı ama kimseye kondurmuyordu, kimseye bir şey de demiyordu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
Kâb bin Malik'e sıra geldi. Kâb diyor ki ben gidenlerin içinde en dili güçlü olan, hafızası en güçlü olan, hitabeti en güçlü olan bendim diyor Hazreti Kâb bin Malik. Eğer dileseydim peygambere binlerce yalan uydururdum ve peygamber de bana bir şey demezdi. Diğerlerine, diğerleri gibi derdi ki gidin Allah sizin hakkınıza karar verecek derdi, kurtarırdım belki. Tövbe ederdi benim bağışlanmam için, Allah beni bağışlardı belki diye öyle dedi Kâb bin Malik. Hazreti Peygamber'in yanına girdi. Sıra ona gelmişti. Şuna şöyle bir, bir lütfen bir şöyle bir manzara düşünün Kâb bin Malik. Şöyle bir manzara düşünün. Hazreti Peygamber'in yanına giriyor. Peygamber oturmuş. Kâb bin Malik'e şöyle bir sitemle baktı. Yakan, yakan bir sitemle. Çünkü Kâb bin Malik Akabe'de bulunanlardan biriydi. Resulullah'la yeminleşenlerden biriydi. Ölümüne ölümüne, ölümüne ölümüne yanındayız diyen Kâb bin Malik, Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında nasıl bir şey söyleyecek? Kâb bin Malik diyor ki, Resulullah tam bana dönmedi, bana yan döndü. En sevdiklerinin bir günahında, bir hatasında öyle yapardı. Yüzüne yüzüne, gözüne gözüne bakmazdı utandırmamak için. Kâb bin Malik diyor ki bana baktı. Dedi ki Kâb, Akabe'de yeminleşmedik mi? Dedim ki yeminleştik ya Resulallah. Peki niçin bizi Tebük'te yalnız bıraktın Kâb? Niçin Tebük'te bizimle beraber değildin? Var mıydı bir mazeretin, söyle bize. Dedim ki Allah'ın peygamberi, yemin olsun ki Allah'a, eğer bugün kimin karşısında olsaydım ona öyle mazeretler uydururdum ki inandırırdım onu. Ama ben sana nasıl mazeret uydurayım? Ben ki Akabe'de seni korumak üzerine yemin etmiş bir adamım. Ben ki, ben ki senin gölgende namaz kılmış bir adamım. Nasıl ya sana yalan söyleyeyim Allah'ın peygamberi? Sana söyleyecek hiçbir mazeretim yok. Allah'a yemin ederim ki her zamankinden daha iyiydim, daha zengindim, daha güçlüydüm, daha sıhhatliydim. Ama Allah'ın peygamberi, Allah'ın Resulü, nefis ve şeytan kandırdı beni, aldattı beni, erteletti beni Allah'ın peygamberi. Vallahi hiçbir mazeretim yok. Allah'ın ve senin vereceği karar kararımdır. Emir, emir emrimdir.
Resulullah baktı, sitem eden bir kızgınlık ama o kızgınlığı içinde dahi bir merhamet var. Kaşlarını çatarken bile yüzünde o, o merhamet seziliyor. Dedi ki, bu doğru söyledi dedi. Kâb yalan söylemedi dedi. Git Kâb bekle, Allah ne diyecek bilmiyorum. Kâb çıktı. Gözyaşı döke döke çıktı. Akrabaları etrafını sardılar. Dediler ki Kâb, Kâb, niçin yalan söylemedin? Bir mazeret uydursaydın. Peygamber sana dua ederdi. Allah seni bağışlardı. Kâb, doğrucu olmak zorunda mıydın dedi. Dedi ki nasıl peygambere yalan söyleyeyim ben? Ben Muhammed peygambere nasıl yalan söyleyeyim? Cezam neyse çekerim. Ölümse ölüm, kılıçsa kılıç, hicransa hicran. Sonra sordum, dedim başka kimse var mı benim gibi? Dediler ki iki kişi daha var. Bahsettikleri iki kişi son derece temiz, duru iki arkadaş. Hazreti Hilal ve yanındaki bir sahabi. Bunlar da dediler mazeret uydurmadı. Peygamber onlara bekleyin dedi. Bekliyorlarken bir haber geldi Medine'den. Mescid-i Saadet'ten bir haber geldi. Resulullah dedi ki bu üç kişiye, Kâb, Hilal ve Kâb Malik ve diğer iki arkadaşı kırk gün boyunca hiç kimse onlarla konuşmayacak. Boykot uygulanacak. kırk gün boyunca konuşmak yok. Kimse onlarla selamlaşmayacak, kimse onlarla oturmayacak. Nasıl disipline, disipline ediyor görüyor musunuz? Nasıl bir, nasıl bir liderlik? Muhammed işte aleyhisselam. Batı'nın dev yazarları Tolstoy'undan tutun Jean Davenport'a kadar, Michael Hart'a kadar ve diğerlerine kadar Muhammed Peygamberi liderliğini eğer alkışlıyorlarsa, dünyada görülmüş ve görülmüş, görülmüş görülecek en büyük lider diyorlarsa, bütün bunları bilerek konuşuyorlar, farkındalar. kırk gün boyunca kimse konuşmayacak. Kâb bin Malik diyor ki, kırk gün boyunca kimse bizi selamlamadı. Çarşıya gidiyorduk bir şey almaya, veriyorlardı. Sohbet yapmak istiyordum, yüzünü çeviriyorlardı. Kim beni görse sırtını çeviriyordu. kırk gün boyunca. Ben ve üç arkadaşımız. Selamı kesmişlerdi bizden. Hatta bir gün o kadar daraldım ki, kimsenin olmadığı bir yerde bahçe duvarını açtım, amcam oğlunun duvarına girdim, içeriye girdim. Elinde kazmayla, kürekle bir şeyler yapıyordu. Dedim ki Katade, Katade bir bak bana Allah aşkına, yüzüme bir bak. Bakmadı yüzüme. Dedim Katade, Allah'ı ve peygamberi sevdiğimi bilirsin. Bana bir şey söyle deyince döndü ve dedi ki Allah ve Resulü bilir dedi.
Hiçbir insan ne çarşıda, ne sokakta, ne caddede, ne mescitte bize ne selam veriyordu, ne yüzümüze bakıyordu. kırk, kırk gün boyunca biz üç kişi tamamen öyle bir şekilde boykot edildik ki Peygamber bizi yalnızlaştırdı. Pe- efendim mazeretsiz savaşa gitmemenin bedelini bize ağır ödetiyordu. Mescide geç giriyordum. Herkes girdikten sonra Resulullah'ın yakınında duruyordum safta. Ellerim namaz kılarken selam verince Resulullah'a bakıyordum. Bana bakıyor mu diye. Ben ona bakınca bana bakmıyordu. Başını çeviriyordu. Ben ona başka tarafa bakınca bana bakıyordu. Birkaç kez selam verdim ona. Dudaklarını, dudakları teprendi. Selamımı almıştı. Ama benimle konuşmadı. İyice yalnızlaştık. Tam kırk gün geçti aradan. Tam kırk gün geçti. Bir gün peygamberin sözcüsü geldi. Dedi ki, Kâb, hanımlarınızdan ayrılacaksınız. Dedim ki hanımı boşayayım mı yani? Dedi ki hayır, boşama değil. Ama hanımınızla aynı odayı paylaşmayacaksınız. Hanımın başka odada, sen başka odada olacaksın. Olur dedim. Eve gittim. Hanıma dedim bana yaklaşma. Bana dokunma sakın. Peygamber bana dokunmanı yasakladı. Ayrı odada, ben ayrı odada kalacağız. Birbirimize görüşmeyeceğiz. Dediler ki o üç kişiden biri olan Hilal çok çok yaşlı. O gitti peygambere hanımı mazeret bildirdi. Hilal yaşlıdır, ben yemeklerini yapsam. Peygamber dedi ki yemeklerini yaparsın, dokunamazsın ona ama. Hanımlarımızdan da uzaklaştık. Derken baktım çarşıda biri bağırıyor. Kâb bin Malik nerede diye. Hristiyan bir adam. Ben, hak beni işaret etti. Kâb orada dediler. Yanıma geldi. Dedi ki sen Kâb bin Malik misin? Dedim ki benim. Dedi ki ben Gassan emirinin sözcüsüyüm. Yani özel kalem müdürü gibi. Gassan emirinin has adamıyım. Yani imparatorlardan biri Gassan emiri Hristiyan. Ne istiyorsunuz dedim. Size mektup var dedi. Gassan emirinden, Hristiyan devlet başkanından, işte o bölgenin başkanından mektup var. Ben de merak ettim, açtım. Baktım şöyle diyor, Kâb bin Malik, sen ne kadar yüce ruhlu bir adam olduğunu biliyoruz. Duydum ki dostun Muhammed seni dışlamış. Gassan'ın kapıları sana açıktır. Gel dinimize gir, seni Gassan'ın ikinci adamı yapayım.
İmparator teklif ediyor. İkinci adam yapayım seni. Yani yardımcım yapayım. Yeter ki Muhammed'in dininden vazgeç. Muhammed seni dışlamış, biz seni kucaklamak istiyoruz deyince dedim ki la havle ve la kuvvete illa billah. Gavur benden ümit mi almaya başladı? Bir gavur benden ümitlenmeye mi başladı? Ya Rabbi bu ne felaket! Mektubu aldım ve yırttım. Ya Rabbi dedim, bu ne çetin bir imtihan. Hristiyan adam ümitlendi benden. Benim dinden çıkacağımı zannediyor. Kendime dedim ki Gassan emiri olmayı değil, Muhammed Aleyhisselam'ın kapısında bir hizmetkar gibi milyon sene olsa beklerim. Üzüntülüydüm diyor Kâb bin Malik.